Salam bir dostlar. Bir tane bir yeşil bir tane karanlık yere gittik. <laughs> Korkulu yere, sumu, suyu. Şimdi <laughs> gittik. Şimdi gittik. Karanlık yere gittik. Kusada. Kusada da öyle. Önlerle gittik. Şimdi biz hara suya girelim. Buradan ışık. başka evlere Bak o de burada. Başka evlere saç geldi. Başka evlere. Şimdi zaten. Gidiremedi. Eyvah.